Oğlum hadi şimdi gel seninle oyuncak mağazasına girelim. Evet, Yılmaz Kerem oyuncak mağazasında. Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım neler varmış burada. Gel bak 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 burada neler var Yılmaz Kerem. Bak.
Bazı
Ay, spider jetler, robotlar değil mi anneciğim? Çok güzel ama onu sen dokunma. Sadece bak bakalım anneciğim. Bak burada nasıl oyuncaklar var. Gel şöyle şu tarafa doğru gidelim. Karşıya doğru gidelim. Gel böyle. Gel anneciğim.
Hadi bak karakter.
Evet, gitar. Ay çıkar ama çıkmıyormuş anneciğim o. Onu da dokunmayalım. Onlara da sadece bak anneciğim. Bak burada da varmış gitarlar. Yılmaz Kerem bak burada neler var. Sen ne yapıyorsun? Çalıyor musun? Ama bak. Hadi gel bakalım buraya bakalım. Gel burada neler varmış. Oo, aa, tamir takımı.
Ama niye
Hayır hayır onlar çıkmıyormuş. Hadi bak bakalım gel. Oo, burada da kepçeler, kamyonlar. Anneciğim onu da çıkaramayız. Gel bakalım burada neler var Yılmaz Kerem. Bak burada da küçük arabalar varmış. Gördün mü? Bakalım bu tarafta neler varmış. Gel bakalım buraya, bu tarafa geçelim şimdi de.
Aa,
Aa, çok güzel. Evet anneciğim.
yaşasın.
Çok güzel. Beğendin mi? Güzel mi?
Bu yani çok güzel.
Tamam. Peki sen nasıl bir oyuncak istiyorsun?
Bu tuya.
Öyle bir tır mı istiyorsun? Ama senin o evden o tırdan var anneciğim evde.
Aa, bak burada var.
Aa, aa, Thomas'ın arkadaşları burada mı?
Nasıl? Burada.
Evet arkadaşlar, Yılmaz Kerem Thomas ve arkadaşlarını arıyor ama koy bakalım.
Hadi iki tane var.
Bak anneciğim burada da varmış. Burada evet Thomas. Gordon mu bu?
Hayır.
Aa, Yılmaz Kerem bak. Evet çok güzel değil mi? Çevir bakalım bana Thomas ve arkadaşlarını. Güzel mi? Beğendin mi? Evet. Tamam anneciğim. Bir dolaşalım şöyle alırız tamam mı? Evet arkadaşlar, Yılmaz Kerem oyuncak delisi bir çocuk. Çok seviyor. Aa.